Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Altar. Duyduğunuz üzere bir Allah'ın kulu yok, bir ses yok, hiçbir şey yok. Çünkü malum hafta sonundayız ve karantinadayız. Yani daha doğrusu sokağa çıkma yasağındayız. Bugün ayın 19'u, 19 Nisan Pazar. Ben de hazır böyle bir sessizlik, sakinlik varken sizlere güzel bir arabanın detay videosunu çekeyim dedim. Bakın şu an rahat rahat burada konuşabiliyorum. Burada konuşmam imkansız olurdu normalde. Ya araba geçerdi, ya müzik açılırdı, bir şey olurdu. Ama bakın. Ama çok sessiz lan. <laughs> Biliyorsunuz arabamız pasta oldu, cila oldu, kaportacıda kaldı, tampon oldu, bilmem ne oldu, boya oldu, o oldu, bu oldu. Fakat bunlardan sonra ben hiç kendim böyle bir detaylıca içinle uğraşmadım. Dışında uğraştım. Pastasını, cilasını, boya korumasını ben yaptım. Fakat <clears throat> içini normal kaportacıdan çıktı araba, yıkamaya gitti arkadaşlar. Ondan sonra bir daha ben içinle uğraşmadım. Bu arada neden böyle diye soranlar hemen olacaktır. Arabanı neden böyle kullanıyorsun diye. Bakın arkadaşlar, araba yattığı için üstüne kediler çıkıyor, kediler tırmıklıyor. O yüzden ben de böyle bir çözüm yoluyla arabayı kapatıyorum. Şimdi bazı güzel arkadaşlarımız, bazı güzel abilerimiz bize ulaştı. Dedi ben de bu arabadan aldım dedi. Instagram'dan yazanlar olsun, Instagram'dan takip edenler olsun, alttan yazıyorum şu an Altar Akgüner Instagram'ım. Herkese çok teşekkür ederim. Sizler sayesinde burada izlediğimiz gibi daha güzel videolarla, daha kaliteli videolarla, daha güzel içeriklerle inşallah olmaya devam edeceğiz. Bu korona vakasından sonra inşallah daha da güzel içerikler üretmeye devam edeceğiz. Allah sizlere daha iyi arabalar, daha iyi yaşantılar nasip etsin bizlerden. Şimdi konumuz şu. Ulaşmış bazı abilerimiz bana çok soru soran oldu. Çok teşekkür ederim. Hani şunu yapsam nasıl olur diye soran abilerim, insanlar. Bunlar çok iyi şeyler arkadaşlar. Sizler sayesinde buralara kadar geldik. Daha da ilerlemeye devam ediyoruz. Şimdi konumuzu çok uzatmadan, bölmeden ben şöyle göstereyim. Arabayı bir açalım. Açalım da üstünü de açmak lazım. Ben önce bir ne yapacağımı söyleyeyim. Ondan sonra kamerayı yerleştireceğim zaten. Koltukları sökeceğim arkadaşlar. Ön iki koltuğu sökeceğim. Zaten çok zor değil sökmek. İki arkada bir önde vida, iki arkada iki önde vida var arkadaşlar. 4 tane vidası var. Sadece çıkardığınızda soketi airbag lambası yanıyor. Onu da vakumla söndürebiliyorsunuz zaten. Sıkıntı yok. Koltukları sökeceğim. Şöyle güzel bir içini kompleden bir çektireceğim. Ondan sonra direksiyon, iç detay, ince detayları yapacağım. Halıyı temizlemeyeceğim. Zaten halıyı daha önceden söküp yıkadım. Onun da videosu kanalda olması lazım. Öyle. Şimdi koca olanı bir açalım. Bir de cold start yapalım.
Evet, ilk defa bir sucu arabası geldi. Bu arada şunu da göstereyim. Buradaki de iki vidası var bunun. Şurada. Hemen koltuğun altında 1 2 şeklinde şöyle bir burada bir burada iki tane vidası var. Bunlar da 14. Şöyle bir tane şeyle sökebilirsiniz. Normalde bakın bu araba gerçekten bana göre şu an çok kirli. Hani size göre olmayabilir ama bana göre gerçekten çok kirli. Hani beni bilen bilir nasıl bir insan olduğumu. Bana göre gerçekten çok kirli. Kapıyı da duvara çarptırdım. Neyse, duvar Allah'tan kauçuk koymuştum oraya. Çizmesin diye. Arkada bak. İğrençliğe bakın arkadaşlar. Şu pisliğe bakın. Şimdi tertemiz yapacağız buraları. Mis gibi yapacağız. Halıyı bile sökesim var ha. Neyse. Sökmeyeceğim, o kadar da büyük değil.
We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. We're reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show.
Ay arkadaşlar çok yoruldum ya. Buraya serildim böyle. Vallahi bunu lütfen like atın. Lütfen, inşallah gelir ya bu videoya. Çok gerçekten emeğe saygı arkadaşlar. Çok gerçekten yoruluyorum. Hani tek başına yapıyorum bu işleri. Bakın bütün halıyı kompleden temizledim. Süpürdüm. Ondan sonra bir tane hani ne bu Carpex'in bütün halı kumaş temizleyicisini kompleden püskürttüm. Artı bir de daha yoğun olsun diye şampuanlı su püskürttüm. Ve iyice fırçayla gezdim. Ondan sonra da güzel bir kuruladım. Nem şu an çok az var. Yani çok az. Yani elinizde bile anlamazsınız. Diplerde biraz var. Onlar da zaten gün içinde kurur, takarız. Şimdi sıra geldi neye? Sıra geldi ön konsolun temizliğine, direksiyonun temizliğine, deri temizliğine, yan kapıların temizliğine ve koltukların temizliğine. Şimdi yavaş yavaş bunları da yapacağız arkadaşlar. Lütfen bakın, bu arabayı kullanan ve bu arabayı seven çok kişi var aramızda. İnşallah kendileri de yapabilir bu işleri. Çünkü gerçekten o kadar zor işler değil. Fakat yalnız başınaysanız biraz zor. Ben de biraz ara verdim. Burada oturuyorum şu anda. Hani şu an bir saati devirdik çoktan. Hani 1,5 saate, 2 saate falan geldi ve sizde hala şu an bir 20 dakikalık video olmamıştır bile. 18 dakikalık video falan olmuştur. Yani bu kadar emeğe karşı bir like, bir abone olur arkadaşlar. Dilediğiniz bütün soruları Instagram'dan Altar Akgüner'den, YouTube'da videonun altına sorabilirsiniz. Cevaplayabildiklerimin hepsini cevaplıyorum zaten arkadaşlar. Biliyorsunuz ki zaten yani şu ana kadar dönüş yapmadığım kimse olmamıştır. Şimdi A'dan Z'ye her tarafı yaptım. Direksiyonu da temizledim. Videoyu açmayı unuttum salak gibi. Sıkıntı yok. Direksiyonu zaten arkadaşlar böyle herhangi bir sıvıyla sıkıp şöyle şu arkadaşlar, bu sihirli sünger dediğimiz şey, direksiyonu böyle geçiyorsunuz her yerine. Derileri daha doğrusu. Şu önemli. Bir de bunu yıkarken böyle sıkmayın bükerek. İki elinizle bastırarak sıkın. O da önemli detaydır. Böyle temizledim her yerine. Şimdi ise ne yapacağım? Şimdi ise arkadaşlar koltukları yerine takacağım. Kurudu. Her tarafı bakın gördüğünüz gibi. Nasıl göreceksiniz? Hissettiğiniz gibi. Ama nasıl hissedeceksiniz? <laughs> Kurudu. Güzelce kurudu. Şimdi koltuklarımızı takacağız. Arabayı bir toplayalım. Ondan sonra da evimize çıkalım. Evet gençler. Arabamız bitti. Topladık. Ben de bittim aynı zamanda. Direksiyon falan böyle tertemiz. Bir tane bile hiçbir yerde toz yok. Böyle bu paspası da kaldıracağım şimdi. Sadece binmek için koydum. Biraz Herhangi bir nem varsa da kurusun diye. Şöyle gördüğünüz gibi tertemiz oldu her yere. Keza tamponumuz da duruyor. Böyle de bir video hazırlayayım dedim. Kendiniz yapabilirsiniz bu karantina günlerinde arabanızla ilgilenmek istiyorsanız. Golf 4 olsun, bu araba olsun. Nasıl söküleceğini aşağı yukarı gösterdim zaten. Çok fazla aşırı şey değil. Basit. Çok gürüldüyor araba. <laughs> Çok yani fazla şey değil arkadaşlar. Ben de şimdi bu arada logoyu soranlar olacak. Bu logoya farklı bir tasarım yapacağız. Şu anlık böyle koronadan dolayı bir yere gidemiyoruz tabi. Tasarımda yapamıyoruz. Bu arada arkadaşlar bilginiz olsun. Hangi araba olursa olsun yakıtta etanol yok. Yakıtın içinde Haziran'ın 13'üne kadar %4, %5 etanol oluyordu normalde. Haziran'ın 13'üne kadar etanol sıfır. O yüzden arabalarınız zorluk çekiyor ve yolda kalıyor olabilir. Şöyle etil alkol bulabilirseniz, ben çok zor buldum. Şöyle karıştırabilirsiniz yakıta. Mesela 50 liralık aldığınızda bir yarım litre, yarım litreden daha fazla koyabilirsiniz. Kafanıza göre. Ben böyle 50 liralık yakıt almıştım. İçinde kalsın diye 2 pet şişe böyle koydum mesela. Yani hala daha yetmedi tabi. Hala gürül gürül çalışıyor araba. Ya şu an normal çalışıyor ama bazen bir vuruyor avans. Anasını satayım, sanki şey V motor gibi. Tamamdır. Şimdi arabamı yerine çekeceğim. Size çıkardım bir göstermek için şöyle. Bakın yine vuruyor arada avans. Duyuyorum ben. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Ben arabayı yerine çekeyim. Videoyu montajlamaya başlayayım. Size de yetiştireyim. Böyle yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.